Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Yeni kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ay gözlüğümü düşürdüm, alayım. Bugün sizlerle yeni taşındığımız evimizi tanıtacağız.
Şimdi de markete gideceğiz.
Ve kıyafet alacağız. Biz bu arada en yakın arkadaşlarız üçümüz.
Evet, benim adım Merve.
Benim adım Nehir.
Benim adım da Çilek.
Evet, ilk önce evimizi gösterelim. Burası banyomuz. Burası mutfağımız.
Burası da yatak odamız. Burası.
Ayrıca bizim bir de oturma odamız var. Şu anda çok fazla eşyamız yok. Fakat ileride evimizi iyice düzenimiz oturduğunda güzel güzel eşyalar alacağız.
Hadi o zaman gidelim.
Evet.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz markete geldik.
Evet. Hoya hoya hoya.
Sepetimizi de alalım.
Oo, ben şundan alacağım.
Ama her şeyi alırsak paramız yetmeyebilir.
Aa, durun şurada para buldum ben.
Hayır, o paraları alamazsın. Onlar marketin parası.
Hayır, biz para çektik buradan.
Aa, pardon, tamam, yanlış görmüşüm.
Tamam, şuraya koyalım paralarımızı. Hadi şimdi alışverişe başlayalım.
Ben şunu elimle...
Tamam.
Ay, ben gittim.
Hadi hepimiz bize lazım olan şeyleri alalım. Çilek, sen de almaya başla.
Hoş gördünüz.
Ben bunu. Kirki.
Aa, ben sepeti bulamadım. Sepet nerede acaba?
Bende var.
Okey.
Al sen istersen.
Okey. Aldım. Birazcık havuç alalım.
Evet, sağlıklı.
Evet, çantama koyayım.
Birazcık da meyve.
Kızlar, akşama balık yer miyiz sizce?
Ama ben balık aldım.
Evet.
Ama ben bunu birleştirip bir şey yapacağım.
Tamam, o zaman ben sizce tavuk almalı mıyım?
Olur. Bir sonraki günde tavuk yeriz.
Aldım.
Bence çilekli süt de alalım, bir de yumurta.
Okey.
Bizim yumurtamız var ki.
Olsun, biter belki.
Evet.
Sepete koyamıyor muyuz?
Sepete koyuyoruz.
O zaman
Keşke alışveriş arabası olsaydı. Görebildiniz mi alışveriş arabasını?
maalesef, ama peynir alalım.
Peynir alalım. Bugünlerde peynir birazcık pahalı ama idareli kullanacağız artık.
Evet. Evet, çilekli süt seversiniz değil mi kızlar?
Evet.
Bir de bu ne bilmiyorum ama alalım.
Hayvan alalım.
Ben kahve içeceğim kızlar, siz?
Ay, ben de bir tane espresso alırım.
Şurada çocuklar bakın.
Çilek, kahve ister misin? Çilek yine hayvanlara daldı. Hayvanları çok seviyor.
Oo, burada para buldum. Ama tabii ki de almıyoruz arkadaşlar.
Kedi ay.
Evet, bizim olmayan paraları almıyoruz.
Kedi. Kedi sepete koydum.
Buradan inanmıyorum. Yanlışlıkla girdik. Neyse, hadi ilerleyelim.
Ben kediyi sepete Koydum.
İlerleyelim.
Hayır Çilek, kedileri alamıyoruz.
İlerleyelim.
Şu anlık evimiz 3 kişilik.
Ama abla. Abla.
Tamam, belki daha sonra alırız. Şimdi market alışverişimizi yapalım. Olur mu Çilek?
Aa bakın.
Aa, ben orada bir moka pot gördüm. Onu alalım mı? Güzel güzel kahveler yaparız kendimize.
Bence de. Aa, burada çok güzel bir yastık gördük. Belki bunu da alabiliriz.
Bakın.
Evet evet, onu alalım.
Bu vantilatör evimizde tutalım da bunu.
Aa, burada fotoğraf makineleri var. Bayılırım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Aa telefonlar var.
Aa, benim telefon almam lazımdı. Tripod.
Alalım.
Arkadaşlar size bunlarla video çekeriz.
Olur.
Ben telefon alayım.
Ben de bir tane kamera.
Ben de bir tane bilgisayar.
Hoppa. Oh. Kızlar, sizce de birazcık alışverişi çok fazla yapmadık mı? Artık sizce ayrılma vakti gelmedi mi?
Bence de.
Birazcık evimize de parti havası verelim. Neredesin Çilek? Evet.
Yay kızlar.
Haydi kasaya gidelim.
Sen kendine telefon aldın mı tatlım?
Almamıştım. Teşekkürler canım.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar biz evimize geldik.
Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Şimdi bunları yerleştireceğiz.
Evet. Ben çok acıktım. Ben kendime bir şeyler yapacağım.
Bu vantilatörü şuraya koyalım bir.
Bu kimin?
Şu vantilatörü koyalım. Hadi.
Çöpü nereye koyacağız?
Atarız çöpümüze tabii ki de.
Hadi yerleştirelim çantamızdakileri.
Evet.
Of.
Şöyle bu kamera sanırım.
Ben de kamera.
Kamerayı rafa koy istersen Çilek.
Aa benim de bu.
Çilek bilgisayarının da şuraya koyalım.
Bilgisayarı da. Evet.
Bu senin tacın mıydı Çilek? Tacın ne arıyor burada?
<laughs> Evet.
Telefonlarımızı da.
Telefonlarımızı koyalım.
Evet, bu çay.
Moka potumuzu koyduk.
Ama kapatımız. Bunları dolaba yerleştirelim. Hemen ben yerleştireyim.
Benim karnım çok acıktı. Yani ben bundan yapacağım kendime balıklar.
Bu arada ben kamera almıştım. Aa, kameram buradaymış. Hemen yerine koyayım.
Evet, bu bitti.
Hemen yerine koymalıyım.
Balığım nerede benim balığım?
Hoppa.
Balık burada ve bu da bitti.
Balığımı verin.
Çantaları kenara koyalım.
Aa, Çilek bunu sonra yeriz.
Evet, birlikte yeriz ama her şeyi birlikte yememiz lazım.
Hayır ben yiyeceğim. Hayır ben kendim yiyeceğim.
Tamam, biraz sonra olur mu?
Hayır.
Ben ilk önce oturup kahvemi içeceğim.
Kuaföre gideceğiz.
Yok, alın yok.
Evet. Tamam o zaman. Tamam, sen balığını ye. Aç bir buzdolabından al balığını. Taco tarzı bir balık galiba. Hah, ye. Afiyet olsun.
Biz de kahvemizi içelim.
Beğendin mi?
Beğendim.
Afiyet olsun.
Evet.
Kızlar, gününüz nasıl geçti? Çok yoruldunuz mu?
Evet ama bir kuaföre gitmeyi hak ettik bence.
Bence de. Çilek, ne dersin? Kuaföre gitmeli miyiz?
Evet.
Bu arada telefon yere düşmüş, onu hemen koyalım.
Evet. Hadi o zaman arkadaşlar.
Bu arada bizim çöp kutumuz nerede kızlar?
Aa, çöp kutusu almamışız. Aa, şu sepetleri atabiliriz bence.
Öyle yapalım çünkü çöpler yerde hiç güzel görünmüyor.
Evet.
Kıyafet almaya ne zaman gideceğiz?
Ay!
O zaman ilk önce kıyafet alalım sonra.
Hadi, hadi kızlar.
Temizlik şeyleri almadık.
Onları da alırız.
Onları da alalım.
Hadi arkadaşlar biz gidiyoruz. Siz de bizimle beraber geliyorsunuz.
Hadi o zaman başlıklarımızı da koyalım mı şuraya? Parti yaparız diye almıştık. Daha sonra yaparız.
Evet.
Şöyle koyduk.
Hadi koyalım. Hadi gidelim Çilekciğim. Evet arkadaşlar biz şimdi geldik.
Evet, aldık. Ben sıktım. Al.
Teşekkürler Çilek.
Ben şey.
Ben şu elbiseyi alacağım.
Ben kuaförüm.
Ben şu... Ama Çilek.
Wow, her şey çok güzel kızlar. Gözlüğümü şuraya bir koyayım da daha net göreyim.
Pembe senin olsun.
Tamam, olur.
Aha denedim.
Ay, nasıl oldum kızlar?
Çok güzel.
Çok güzel.
Teşekkürler. Onu alalım mı sizce?
Bence şu elbiseyi de alalım.
Ben şunu alacağım.
Kızlar birazcık yavaşlar mısınız lütfen? Kafam karıştı.
Gecelik de alalım kızlar. Ay,
Ben şuradaki mor şapkayı çok beğendim.
ışığı kapattı birisi.
Mor şapkayı kafama takacağım.
Evet. Burası ay çok kötü.
Birazcık da şu kenarda bir şeyler bakmaya gideceğim ben.
Ya çekilin.
Şöyle bir bak.
İnanmıyorum, mayo buldum.
Ben alacağım.
Ben aldım bile kızlar. Evet. Oo, nasıl oldu bakalım.
Çok güzel oldu.
O zaman bunu da alalım.
Olur.
Buradaki işimiz bitti mi?
Evet kızlar, birazcık acele edelim mi? Kuaför randevumuz yani kaçacak.
Evet hadi gidelim.
Ama ben de o.
Evet geldik. Hoş geldiniz.
Merhabalar, bizim randevumuz vardı.
Çekilin ya.
Tabii ki de şöyle geçebilirsiniz.
Burada oturayım birazcık.
Benim de işim bitmişti. Size iyi günler.
Kardeşim. Bakın.
Ama daha bize sıra gelmedi Çilek. Hadi buraya otur.
Yok.
Neyse Çilek saçını yaptırsın o zaman. Başlasın yaptırmaya. Biz bekleyelim.
Tamam. Oh, burada değişik değişik kanallar var.
Ay ben de şuradaki bir dergiyi okuyayım bakayım neler varmış.
Ah, bana verdin yanlışlıkla.
Pardon.
Ben şu saçımı.
Oo, merhaba Çilek Hanım, hoş geldiniz.
Gidin ya. Ay çok çirkin olmuş.
Ben de saçımı yapmak istiyorum. Acaba hangisini yapsam?
O erkek değil kız.
Seçeyim bari.
Bence böyle olabilir.
Sıra bana geldi galiba. Ben saçlarımı boyatacaktım da bakayım da şu tarafa doğru ilerleyeyim.
Tamam tatlım, ben buradayım.
Hoppa.
Hoş geldiniz Merve Hanım.
Hoş bulduk.
Şöyle şapkanızı ve gözlüğünüzü alıyorum kenara. Size şu önlüğü giydirmek zorundayım, yoksa üstünüz kirlenir mi?
Teşekkürler beyefendi.
Kıyafetinizi şuraya koydum.
Beyefendi.
Şimdi saçınızı ilk önce yıkayalım.
Beyefendi.
Buyurun.
Bana şunu giydirir misiniz?
Tabii ki de durun. Hatta şunu giydireyim size.
Hayır, onu istemedim.
Tamam, o zaman sarı olanı giydirsinler.
Sarı olan şurada.
Şu dolabın altında kaldı, evet.
Saçınızı ne renge boyatmak istiyordunuz Merve Hanım?
Saçlarımı birazcık daha koyulaştırmak istiyorum. Sizce yakışır mı? Olur.
Durun. Şöyle bir modelimi.
Evet, bayıldım.
O zaman saçınızı düzleştirelim.
Olur. Hafif dalgalı da olsa güzel olurdu aslında ama.
Tamam, ilk önce bir düzleştirelim.
Tamam.
Evet. Birazcık da maşa uygulayalım.
<laughs> Çok teşekkürler. Harika oldum.
Evet, şimdi sprey sıkalım.
Çilek, sence nasıl oldum?
Çok güzel.
Teşekkürler.
Beyefendi, ben saçım şöyle yapmak istiyorum. Şöyle.
Wow Çilek.
İşte oldunuz.
Harika görünüyorsun. Teşekkürler beyefendi. O zaman ben yerimi hemen Nehir'e bırakıyorum. Nehir de bekliyordu.
Tabii ki de. Sizi bekleme odasına alabilirim.
Teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Aa tatlım bitti mi?
Evet, nasıl olmuşum?
Wow, inanmıyorum. Ben hemen gidiyorum o zaman.
Hadi görüşürüz. Ama Çilek'i de isterseniz çok bekletmeyin beyefendi. Çilek de bekliyor çünkü.
Ya benim de saçımı yapayım. Allah Allah. Ben saçımı boyattım.
Size hemen şunu giydireyim Çilek Hanım.
Evet. Çilek'in saçlarını maviye boyadı. Çilek, şimdi ne istiyorsun? Söyle istersen.
Maşa.
Hemen maşa yapalım size. Evet, maşayı alamıyorum. Evet, maşayı alamıyoruz maalesef. Sizin saçınızı düzleştirelim. Tamam, siz hazırsınız. Kıyafetinizi isterseniz.
Of, çok yoruldum ya.
Ay, ben de o kadar yoruldum ki bir an önce yemek yemek istiyorum.
Evet, aldığımız eşyaları yerleştirelim ve birazcık yemek yemeye gidelim.
Ben şimdilik uyumak istiyorum.
Evet.
Tamam Çilek, o zaman sen eşyaları bırak, biz seninkileri yerleştiririz. Sen birazcık kestir. Ben de şapkamı şuraya bırakayım. Gözlüğümü de.
Ben ya da yukarıda yatacağım.
Tamam Çilekciğim.
Tamam, olur.
O zaman sen birazcık uyu.
Böyle oynuyor.
Tamam. Aldığımız eşyaları yerleştirelim.
Teyze sen de böyle uyu.
Şöyle assak daha güzel olur sanki.
Çilek gerçekten çok yorulmuş. Horluyor, duyuyor musun?
Çok komik.
Benim neden papyonumu oraya koydunuz acaba? Şurada.
Sen uyumuyor muydun Çilek?
Papyonumu oraya koymasanız.
Eşyalarımızı asalım.
Papyonumu oraya koymayın.
Bu çantaları yatakların altına mı koysak?
Papyon değil o, papyon.
Ya.
Efendim?
Çantaları yatakların altına mı koysak? Sığar mı? Şöyle kenarda dursun isterseniz. Çünkü biz alışveriş koliyiz. Benim şapkam neden yerde acaba?
Evet.
Şöyle koyalım.
Bence hemen gidelim, ben telefonumu alayım.
Tamam, hadi Çilek'i uyandıralım ve gidelim.
Çilek. Çilek. Hadi uyan ya. Üf.
Ay!
Çilek, inanmıyorum hadi.
Ya uyumak istiyorum.
O zaman biz yemeğe gidelim.
Ben evde kalacağım.
Tamam, biz yemeğe gidelim.
İyi tamam, biz yemeğe gidelim arkadaş.
Hayır, beni bırakmayın.
İyi hadi gidelim.
Tamam, hadi gidelim.
Durun, durun, durun.
Ben gözümü evde bırakmak istiyorum.
Durun. Orada kesin erkek bulurum.
<laughs> İnanmıyorum Çilek, ne diyorsun?
Çok komiksin ya.
İnanmıyorum. Hadi gidelim kızlar.
Hadi gidelim.
Ben siz gidin, ben bir şey bakacağım.
Tamam, biz buradayız. Ay şu ne kadar güzel bir köpekçik. Görüyor musun Nehir?
Evet.
Oo canım.
Hayır, o aşı olmamıştır belki.
Ama sen eline aldın Çilek.
O benim köpeğim olur.
Ya kaç defa söylüyorum şu yerlere çöp atmayın diye. Yani bu insanlar gerçekten çok duyarsız. Şu çöpü alıp çöp kutusuna atalım.
Evet. Vallahi benim karnım çok acıktı. Hadi içeriye gidelim.
Hadi girelim.
Ben bir şeye bakacağım.
Tamam Çilek, biz bakıyoruz.
Tamam, biz yemek bakacağız.
Şimdi neyse. Ay, tatlı bu köpek. Bari şuraya oturayım şurada. Ben şuraya oturayım. Merhaba.
Biz bir tane ne yesek acaba?
Çocuklar, ben pasta istiyorum, pasta.
Efendim? Tamam.
Tamam efendim, bir tane pasta.
Hoppa.
Ben sana şu tatlıdan yiyeceğim. Ve yanına süt alayım. Evet. Ben bunları yiyeceğim. Hatta şuraya oturayım.
Çilek galiba orada yalnız kalmak istiyor. Neyse, onu yalnız bırakalım biz. Ben de şuraya oturayım.
<laughs>
Ben de bir tane elmalı turta alayım şöyle.
Şimdi ben kayboluyorum.
Buranın elmalı turtaları bir harika doğrusu.
Ben şimdi geliyorum.
Ya Çilek nerede bu arada? Ben Çilek'i göremiyorum. Çilek, Çilek.
Ben kahve alacağım.
Neyse Çilek eve gitti o zaman. Ben de bir tane karamel macchiato şuradan. Harika, çok güzel. Bol bol kalori. Kalorili bir gün. Çan çan çan.
Evet, bence artık gitmeliyiz. Oo, şurada yarım ekmek var. Onu da gömmezsem olmaz.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Ben sana aşık oldum.
Ama bu söylediğin sözler çok yanlış çünkü biz çok küçüğüz.
Ben de çocuğum bir.
Evet, o yüzden senin çocukluğuna veriyorum bu sözlerini.
Uf, salak salak konuşmaya. Hadi gidelim.
Kötü sözler söylemeyelim. Hadi gidelim. Çilek nerede acaba?
Çilek yok. Hadi bir gidip eve bakalım.
Olur, hadi.